Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden yayınlanan milletvekilliği aday adaylığı kararnamesinden sonra Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye İlçe Başkanı Mehmet Demir'e çevrilmişti. Başkan Demir'den ilk açıklama geldi.
Şimdi genel merkezimizin yayınladığı genelgeyle beşi ile yirmi altısı. Tabii biz, ben pazartesi de genel merkezde olacağım. Bir hafta genel merkezde kalacağım. Oradan döndükten sonra da basına açıklamamı yapacağım. Doğrudur. Düşünüyorum milletvekili adaylığını. Sizden buradan tüm Fethiye halkına seslenmek istiyorum. Dün on üç ilçe başkanımın on biri de yanımızda oldu. İki tanesinin probleminden dolayı onlara da anlattım, söyledim. Bir ilçe başkanımız daha var adaylığı düşünen. O da Bodrum ilçe başkanımız Halil Karahan. Birlikte hareket ediyoruz. Zaten kamuoyu da biliyor bizim aday olacağımızı, milletvekili adayı olacağımızı. En kısa zamanda e, basına da haber vererek basın açıklamamızı büyük ihtimal on yedisinde Cumartesi günü saat üçte basın açıklaması yapacağım arkadaşlar. Aday olup olmadığımı zaten yüzde doksan aday olmayı planlıyorum. Ama tabii büyüklerimizle de tanışıyoruz. Tek tek de geziyoruz. Fethiye halkını gezdiğimiz gibi şimdi de Ankara'ya gidiyorum pazartesi günü. Bir haftada da pazartesi günü büyüklerimizle görüşeceğiz. Adaylığımızı da on yedi Aralık'ta açıklayacağız.